İşte sonucunuz, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Rukiye? Gel bakayım sen şöyle.
Abla ben şimdi ne yapacağım?
Niye istemiyorsun sen bu bebeği anlamadım. Ne güzel işte bak bir kez daha anne olacaksın.
Birine zor bakıyoruz abla. Biliyorsun hastalığıydı, ameliyatıydı, çok yıprandık zaten. Hem daha ikimiz de çok genciz. Tamam, Gümüş oldu, ikimiz de istedik ama... Anladık ki çocuk büyütmek hiç de kolay değil. Çok büyük sorumluluk. Böyle bir sorumluluk daha almaya hazır değilim abla.
Bir çıkar yol buluruz, büyütürüz beraber. Üzülme. Sıkma sen canını. Sen ne istiyorsun esas onu söyle.
Allah beni affetsin ama istemiyorum ben bu bebeği abla.
Demek istemiyorsun. O zaman fazla alternatifimiz yok. Tabii Orhan'ın da fikrini almak lazım.
Asıl sorun da bu ya. Orhan çok istiyor. Ben şimdi ne yapacağım?
Hadi. Burada böyle düşünerek bir sonuca varamayız. Sıkma sen canını. Hadi. Bir çıkar yol buluruz. Hadi kalk. Hadi canım. Mesaj gel canım.
Bu akşam seninle olmak için kalan sekiz canımı da vermeye hazırım.
Kimmiş abla? Ne yazıyor?
Bilgi mesajı, banka mağaza filan. Ne olacak ki? Hadi gel.
Ah! Ay bir kere de bir yerini kesmeden şu mutfaktan çıksan be Pınar be. Üf. Ay bunlar da yanıyor. Allah'ım. Ah. Ay.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım.
Yardım edeyim mi sana?
Allah Allah. Sen mi? Hangi dağda kurt öldü?
Ne var anne ya? Ben de yardım edeyim sana. Sıkıldım içeride.
Peki. Çok istiyorsan sana bir iş verelim. Aa bak salata malzemelerini çıkarabilirsin dolaptan. Bak orada.
Tamam anne. Anne nerede bu malzemeler? Burası çok karışık.
Orada işte kızım sebzelikte bul çıkar oradan.
Anne havucu da koyalım mı salataya?
Olur olur çıkar bakalım.
Oo, kızım büyümüş de annesine yardım eder olmuş. <laughs> Hep iş olmaz değil mi ama? Arada bir sohbet de gerek. Hmm. Gel bakalım sen benimle gel. Otur bakalım. Ee, anlat bakalım Deniz Beyler nasıllar?
Anne ya.
Kız mı canım? Şimdi anneye anlat bakalım. Neden Deniz'in suçunu üzerine aldın?
Üzülmesin diye.
Ohohoho, benim kocaman gönüllü kızım. Arkadaşlarının suçunu üzerine alarak onları mutlu edemezsin. Herkes suçunu bilip cezasını çekerek doğruyu bulur. Değil mi?
Evet.
Şimdi söyle bakalım. Deniz senin sadece arkadaşın mı? Yoksa başka şeyler de var mı?
Tabii ki arkadaşım anne.
Bana hiç öyle gelmiyor ama hadi neyse. Bana bak. Yoksa hoşlanıyor musun bu yakışıklı Deniz'den ha?
Öf anne ya, ne alakası var? Ben daha çok küçüğüm, yok öyle bir şey.
Tamam.
Yanlış anlama ama Orhan, çocuğun tüm düzeni bozulmuş. Zor uyuttum, canım çıktı.
Bozulmaz mı Rukiye? Biz bile şehir değiştirince bir garip oluyoruz. İki günde gelir kendine, merak etme.
İnşallah. Bu halini huy bellerse yandık vallahi.
Geçer geçer. Aşkım. Ben seni çok özledim. Hayda. Ne oldu şimdi Rukiye?
Bir şey olduğu yok Orhan. Bütün gün Dilruba'nın canavarlarının peşinden koştum. Kolumu kaldıracak halim yok.
Kaçtır kolunu kaldıracak halin yok. Başın ağrıyor. Çocuk ağlıyor. Sırala bakalım mazeretleri Rukiye. Rukiye. Senin neyin var Allah aşkına? Afyon'dan geldiğimden beri fellik fellik benden kaçıyorsun. İyice tuhaflaştın.
Pireyi deve yap olur mu Orhan? Bir şey yok. Yorgunum sadece. Ben yatıyorum, Allah rahatlık versin.